Evet sevgili Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 19-25 Mayıs arasında sevgili Başakları neler bekliyormuş. 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım. İlk kart. İlk kart, ben size bir şey söyleyeyim mi sevgili Başaklar ya? Affınıza sığınıyorum, yemin ediyorum bak gözüme çarptı. Ah. Kupaların ikilisi. Kupaların ikilisi de nedir? Bazı Başak arkadaşlar için ikinci şanslı bir iş, şanslı ortaklık, bir kutlama. Aynı zamanda der ki bu kart bir elmanın ikinci yarısı derler ya, onu sembolize eder. Yani bu dönem ikinci yarınızı bulabileceğinizi sembolize eder. Ortaklık, birleşme, buluşma, güven tazelemeyi sembolize eder. Aynı zamanda bir takım insanlarla. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili Başaklar için. Vay sevgili Başaklar, Aziz kartı Hierofant Mayıs ayını sembolize eder. Kabala Tarot'da. Arkadaşlar bu dönem artık sizin sözünüzün geçmeye başlayacağı bir dönemi sembolize eder Aziz kartı. Ve bu dönem birazcık daha gelenekçi olacağınız dönemi sembolize eder. Fakat şu konuda da uyarır, bu dönem yediklerine içtiklerine birazcık dikkat et sevgili Başak. Çünkü fiziksel olarak aktif olmayacağım bir dönemi sembolize ediyorum ben der Aziz kartı. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Bu dönem bir takım şeyleri değiştirmeye kalkmayın. Çünkü memnun kalmayacağınız bir dönemi sembolize eder. Yani atıyorum bardağınız bile eğer hep burada duruyorsa buradan alıp da buraya koymayın. Hakikaten içinizde böyle için içinizi yiyecek ya ben bunu niye buradan buraya koydum diye kendi kendinize negatif enerji yaymaya başlayabilirsiniz. O yüzden de der ki bu dönem kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir değişiklik yapma der. Ve ne diyebiliriz? Ekstradan da koleksiyon ve antika ile uğraşan profesyonel anlamda arkadaşlar için iyi bir karttır. Der ki bu dönem çok iyi parçalar bulabilirsin der sevgili Başaklar için. Hadi bakalım sevgili Başaklar için son kartımızı çekelim. Vay, tılsımların ikilisi. Tılsımların ikilisi de der ki bu dönem birincisi telefon trafiğin, işle alakalı olabilir, aşkla alakalı olabilir, yazışma olabilir, telefon görüşmesi olabilir, çok fazla olacak. 2. Şanslı değişimi sembolize eder. Önceliklerinizi belirleyeceğiniz ve önceliklerinizi düşüneceğiniz bir dönemi sembolize eder ve bir takım kararları tartacağınızı ve bir takım kararlar alacağınızı bu dönemde sembolize eder bu kart. İkinci şanslı işi sembolize eder aynı zamanda gene bu kart. Fakat bu kart bir de şey konusunda uyarır, der ki ekonomi yap. Sevgili Başak bu dönemde.
Evet sevgili Başaklar, sizler için 19-25 Mayıs arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Mayıs ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.